Arkadaşlar merhaba. Bugün eBay Elektronik'te bir scooter'ı gördük. Hemen video altına alalım istedik. Peki biraz bunu tanımak istiyoruz biz. Bu kaç wattlık bir motora sahip? Markası ne? Modeli ne? Biraz bahsedebilirseniz çok seviniriz.
Zero on iki bin watt arkada, bin watt önde, iki bin watt, on sekiz amper, elli iki volt. Ee, aynen.
iki bin wattlık bir motora sahip değil mi? bin watt önde, ikinci bin wattlık motor da arkada.
Evet.
Tek tek de kullanma özelliği var buradaki ekran ayarlarında.
Aynen. Buradan Eco Turbo, Single Turbo, Dual diyor.
Bunu gösterelim şurada. Mesela şu sarı butonu göremedim. Eco Turbo diyor mesela.
Eco Turbo o mesela çifte de gitsen ona bastığın anda mesela yirmi beşten falan otuzdan o tarafa çıkmıyor.
Yani ekonomik mod olarak söyleyebiliriz.
Aynen, ekonomik. Aynen.
Peki single, e, dual dedi, tek
Tek motor, çift motor.
Tek motor, çift motor.
motor, çift motor olarak geçiyor.
Aynen.
Performansı nasıl? Yani üzerindeyken bir hikayeniz var anladığım kadarıyla.
Performansı çok güzel. Ben daha önce Onvo yüz on bir kullanıyordum.
Hı hı.
Mesela onunla bunun arasında bayağı bir fark var yani.
Şöyle biraz yakınlaştırabilir miyiz?
Evet.
Işıklandırmalarını, bunlar kendi özel orijinal olan ışıkları mı? Yoksa
Şu, e, yanlardaki orijinal, bunu kendim taktım.
bu sonradan.
Bu sonradan montaj.
Aynen.
Şunlar orijinalinde.
Onlar orijinal.
Üzerindeki bu sonradan siz yaptınız.
Onu ben yaptım, evet, tekrar.
Çok güzel, çok güzel düşünmüşsünüz.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Gerçekten şık gösteriyor.
Aynen.
Peki ekranını da gösterelim. Burada biraz ekran ayarlarını da anlatalım. Böyle kısım kısım biraz anlatmak istiyorum.
Tamam.
Burada sözü size bırakayım kullanıcı olarak.
Bu ek, e, kontak voltajı. Bu da aynı, hemen hemen aynı gösteriyor buradan.
Hı hı.
E, şöyle bu hani kaç kilometre gidiyorsunuz günlük onu gösteriyor burada.
Evet.
Şöyle bu zaten voltaj arasında pek fark yok. Az şey oynama oluyor.
Anladım. Çok bir şey yok aradaki fark zaten.
Evet. Şöyle çevirin, bu da, e, odo, yani toplam kilometreyi gösteriyor burada.
üç yüz seksen dört kilometrelik bir menzil yapmışsınız burada.
Evet.
Peki şu ne işe yarıyor?
O işte gaz kolu.
Bu gaz kolu.
Evet.
Bunlar da frenleri zaten.
Aynen.
Ön arka şeklinde frenleri.
Hidrolik frene sahip zaten.
Şuraya telefonunuzu koyuyorsunuz.
Aynen, telefonu.
Bunu siz taktınız herhalde.
Aynen, ben taktım.
Orijinalinde böyle bir şey yok.
Bu ışığı da kendim taktım.
Çanta.
Çantayı da kendim taktım.
Bu batarya ile şunu anlamaya çalıştım.
Bu zaten çıplak geliyor.
Genelde bu çantalar batarya oluyor içlerinde.
Batarya değil mi? Evet.
Bunun için mi aldınız, özel kullanım için mi?
Yok, bu içinde işte şarj aletim falan hepsi burada var.
Anladım, anladım. Özel bir kullanım için aldınız.
Aynen.
Peki, şimdi bunun fiyatını merak ediyorum ben. Ne kadarlık bir fiyata sahip bu?
Fiyatı şu anlık tam net bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim, kırk iki bin beş yüzlerde ya da kırk iki bin falan böyle.
Kaç kilometre demiştiniz menzil olarak? Maksimum full şarjla düşünün.
Full şarjla böyle bir ortalama otuzla falan giderseniz, yani benim deneyimime göre tam bilmiyorum hani kiloya göre de fark ediyor.
Evet.
Ben altmış beş kiloyum.
Zaten kilometre çok yapmamışsınız. Yani çok büyük büyük deneyimler halinde değilsiniz.
Evet.
Ben bunu anladım zaten.
Aynen. Ama ortalama söyleyeyim.
Tabii ki.
otuzla falan giderseniz bir elli kilometre falan götürüyor. elli elli beş kilometre.
Çok çok iyi. Çok iyi yani ortalama.
Aynen.
Ama bunu anladığım kadarıyla menzil yükselteceksiniz. Bu size yeterli gelmiyor gibi geldi bana.
Tabii ki.
Çünkü İBA Elektronik'e geldiniz.
Şu anda evet. Ek pil yaptırıyorum ben.
Ek pil yaptıracaksınız.
Aynen.
Maliyeti ne? Hiç bunu konuştunuz mu? Ortalama bir maliyeti.
Maliyeti hani pilim mi diyorsun?
Evet, pilin yani size oluşan maliyeti. Burada anahtar teslim diyelim o zaman size.
Ha. Maliyeti şöyle söyleyeyim. Açıkçası pili ben burada al, almadım. Burada yaptırıyorum.
Ha, burada yapıyorsunuz. Bu olabilir.
Evet. Ben hazır aldım.
Bu olabilir. Yani pili dışarıdan alıp da burada montajını, bu da mümkün.
Aynen. Evet.
Ama pili burada da alıp montajını da burada yapılabiliyor zaten.
Aynen.
Yani zaten İBA Elektronik'in burada amaçlarından bir tanesi de bu.
Evet. Zaten kendileri ya- yaptıkları bildikleri için bu işi. O yüzden getirdim buraya.
Kesinlikle işin erbabı ve profesyonelce yapıyorlar.
Aynen.
İlerleyen zamanlarda güzel videolar yayınlanacaktır zaten.
İnşallah. Evet.
Çünkü ilk deneyimleri.
Zaten bayağı scooter şey var. Scovi var, Onvo var. Bunların hepsi var zaten.
Evet evet yani birçok kanal var zaten.
Evet.
Önemli olan buradan zaten içeriği güzel aktarabilmek.
Aynen.
İnsanlara bilgi sahibi, yani bilgileri verebilmek, bilgileri aşıya, aşılayabilmek önemli olan.
Tabii ki doğru bilgileri vermek. Aynen.
Bununla ilgili bir test yapalım mı? Biraz hava karardı ama.
Olur. Olur. Test edin.
Tamam, bir test işlemi yapalım.
Ona göre deneyiminizi söylersiniz.
Tamam. Ve fikriniz, izniniz var değil mi test etmek?
Tabii ki. Buyurun.
Tamam, çok sağ olun. Bir test edelim Muharrem, olur mu?
Olur.
İlk testi ben yapayım o zaman. Olur mu? O test canavarı biraz. Her şeyde testi o yapacak illa. Ben yapacağım kardeşim bu sefer.
Seviyorum. Ya iş bende.
Bu sefer ben de. Ben yapayım.
Dur ben çıkayım.
Sürdüğün zaman ayağını bak şu arkaya at, daha güvenli hisseder.
Muharrem, hani ben test edecektim.
Tamam ede, edeceğim şimdi. Bak hem göstereyim.
Evet, göster. Göster bakalım.
Arka, heh, ayağını daya arkaya.
Ya bu Muharrem var ya. Sırf.
Kullandığın zaman şöyle arkaya dayayacaksın.
Tamam, ben şimdi deneyeceğim bütün testleri, bütün performansını size anlatacağım arkadaşlar.
Daha güvenli.
Geliyor.
Bak abi frene nasıl basıyor gör. Bak kendini arkaya doğru atıyorsun.
Aynen.
Bak üçte kullanıyorum ha.
Tamam, ben çözdüm işi. Gayet iyi arkadaşlar. Çok sallanıyor ama biraz boyuna göre ayarlamak gerekiyor anladığım kadarıyla. Tamam. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şu an konuşamıyorum <laughs> çünkü test ediyorum. Ee, her cihazı sizlere test edip göstermek istiyorum aslında. Bunlar hızlı cihazlar arkadaşlar, bu arada bilginiz olsun. Şöyle şimdi hızlanalım biraz. Evet. Arkadaşlar ben daha birde sürüyorum ama inanılmaz hızlı, onu söyleyeyim size. Gerçekten biraz ölüm makinesi. Yani elektrikli bisikletle hiçbir ilgisi yok diyebilirim size.
Freni yaparken geriye itme mantığını size anladım şimdi. Neden öyle dediğinizi.
Bir de hafiften bak şuna, hızlı giderken hafiften dokun, rejene olayı var bunda.
Nedir o tam olarak?
Rejeneratif fren. Rejeneratif fren.
Ya, elektronik olarak fren yapıyor.
Aynen, elektronik fren. Devreye girince yavaşlatıyor yani.
Anladım.
Seni durdurmaya
Ters voltaj veriyor.
Anladım. Yani bir yardımcı nokta olarak düşünebiliriz.
yardımcı oluyor. Aynen.
Hocam ben e, kazasız belasız günler diliyorum size. Şöyle teslim edeyim.
Kullan. Şeyde çifte kullandın mı?
<coughs> Hiç gerek yok.
Yok canım, hiç gerek yok.
Bunu tamamen biraz tecrübe edinmen gerekiyor.
Yeterli.
Ben sadece nasıl gittiğini, gücünü anlamaya çalıştım. Bana yetti. Bir de kullandım. Hiç iki üç yapmadım bile.
Ben üçe direkt <laughs> bir yaptım, iki yaptım, üç iyidir değil mi?
Yok, yapmadım. Yani bu efsane bir şey. Ben bu şöyle te- te söylemek istiyorum. Ölüm makinesi abi resmen. Yani kaza bela göstermesin diyeyim.